Herkese merhaba değerli dostlar. Serinin yeni videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, seri ilk defa izleyecek olanlar için bu seride aşamalı girip rank atlıyoruz. Size aşamalı da işinizi kolaylaştıracak taktikler veriyoruz. Evet, en son elmas 3 olmuştum ben. Gizemli olacağım. Çok az kaldı. Daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce son bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar, karakter banlama kısımları olduğu için çok uzun sürüyor. O kısımları videoya dahil etmeyeceğim. O kısımları keseceğim ve sadece gameplay kısımlarını atacağım. Evet, artık maçımıza başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, videonun sıkıcı olmaması için bunu yapıyoruz bu arada. Şöyle geldi hemen.
Ben buradan sonra keseceğim.
Bana.
Evet, sana şunu vereyim ben hemen. Evet arkadaşlar, Gürkan'la bir <laughs> karakter değişimi yaptık. Jesse ile Colt değiştirdik. Jesse Colt Dynamike yaptı. Karşıda da Primo var. Deli Lowry var. <laughs> Amber mi o?
Emir.
Amber değil mi? Tamamdır.
Bu arada arkadaşlar telefonları da değiştirebilirdik ama oyundan <laughs> karakterleri değiştirebilirdik. <laughs> Bizimki de böyle bir şey.
Oo, yukarıdaki adam bayağı sağlam. Ne onun rütbesi bu arada?
Ya bizim kadar sağlam olamaz şimdi yani.
Oo, hadi bakayım. Sıcak bölge geldi bu arada. <clears throat> Amber Reis biraz agresif. Severim agresif insanları.
Çok hızlılar ya.
<clears throat> Sıkıntı yok.
Bizim ortaya girmemiz lazım artık, biliyorsunuz değil mi?
Farkındayım. Şu Amber'a bir tane daha vurursam güzel olacak. Abi adam yakıyor ya. Vallahi yakıyor yani.
Ortaya arkadaşlar kimse girmiyor yani, şaka mısınız?
Yaklaşıyorum. Şimdi halledeceğim. Şöyle ben özelliğimi de kullanacağım. Güzel bir hasar bırakacağım oraya. Ah be, skillim cooldown dönmedi.
Arkadaşlar ortaya kimse girmiyor ya, rezillik resmen.
Primo'nun canı çok fazla ya.
O karakteri ben alacaktım ya.
Biraz zor olacak. Diğer tur çevirebilir miyiz bilmiyorum. Bildirim geldi bana da, şu bildirimleri sessiz almam lazım.
Ortaya arkadaşlar bir kişi bile girmiyor ki.
Şu an ben çok koptum oyundan.
Taretin çok güzel. <laughs> Taretin benim çok...
Ne yapayım? Primo yani sürekli bize oynuyor base'e doğru. Mecbur öyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Yok abi. Bence ikinci tur alacağız. Alacağız alacağız. Moral bozmak yok hadi.
Bakalım alabilecek miyiz ikinci tur?
Alacağız alacağız.
Ben ortaya kimsenin girebileceğine inanmıyorum.
Alacağız alacağız.
Göreceğiz.
Keşke Ember değil de Ember nereden çıktı ya? Jesse değil de farklı bir şey alsaydım. Güzel.
Of, kafama attı ya. Çok güzel kestim onu. Primo, o Primo öldü mü? Gayet iyi. Şu an güzel gidiyoruz. Bu tur alacağız gibi duruyor. Ya şu Primo'nun attığı şeyler çok sıkıntı gerçekten. Şu Amber da bayağı sıkıntı yaratıyor ya. Direkt ortadan çıkartıyor bizi adam yani tek başına.
Hepsinin bir şeyi var yani, böyle ortadan çıkmaması lazım.
Var var. Var yani. Ultileri falan çok sıkıntı abi. <clears throat> Benim taretim geldi. Oraya bir taret bırakacağım.
Adama baksana şu cana yani.
Direkt Primo'nun kafasına ulti atıyorum yani ikidir. Güzel. Öldürür müsün artık? Güzel. Tareti koydum. Ölecek o Amber.
Öldü o.
Gayet iyi.
O da öldü.
Vurdum bir tane de Primo'ya. Dynamike de bir de tutturursa o kadar tatlı olacak ki. Şöyle. 7. Ultimi attım oraya. Özelliğimi de bastım. Şu an iyi gidiyoruz. Şu an gerçekten iyi gidiyoruz. Kazandık bu turu. Gayet iyi.
Temiz oynadı.
Gayet iyi. Tertemiz.
Şu maçı verdiler bu arada arkadaşlar yani.
Yani 1-0'dan 2-1 yaparsak çok tatlı bir comeback olacak. Yine ortaya ele geçirip bırakmamamız lazım. <clears throat> Yani Primo'yu içeri sokarsak kalırsa orada çok sıkıntı yaratacak. Hadi bakalım. <clears throat> Sağdan oynayacağım ben direkt. Kestim onu. Emre Canaz gayet iyi. Çok güzel. Çok güzel başlangıç yaptık.
Bizim adam tutturabilirse.
Ortanın kontrolü şu an bize. Ben de geldim. Ultime de olacak benim. Bir tane vurmam lazım.
Şu duvarları kırabilsem kırmıyor ki ulti.
Ultimi bıraktım şöyle.
Hepsini öldürdüm.
Ultiyi güzel yere koydum bu arada bu sefer.
Hepsini öldürdüm yani. <laughs> Ben daha ne yapayım?
Gayet iyi. Abi çok güzel bir comeback attık ya. Çok güzel bir comeback attık. Elim de alıştı şu an benim Jesse. Tutturuyorum yani. Özelliğimi kullandım, orada iyi oldu.
Yanmasam iyiydi ya.
Primo bayağı hasar yedi. Primo ölecek. Çok az kaldı. Benim ultim yeniden geldi.
Siz öldürürsünüz onu.
Tekrar bastım özelliğimi.
Tamam, Primo'yu da öldürdüm.
Amber sıkıntı yarattı bana bayağı. Amber şu an bayağı sıkıntı.
Şu ortaya artık girmemiz lazım.
Girmemiz lazım, evet.
Hep adamlar bir şekilde giriyor yani.
Abi şu Amber ya, Amber gerçekten map'te iyiymiş. Amber kullanabiliriz yani.
Ölecek o.
Ortaya girmeniz
Yakacak bir de orayı yaktı. Çok güzel. Hadi Taret. Abi çok çok şey ya. Amber çok OP olmuş burada. Hani hakkını vermek lazım. Amber gerçekten OP yani burada. Güzel kestim onu da. Tamam.
çok iyiyiz.
Aldık ya.
Geliyorum ben de.
Combo yapacaklar. Amber beni salar mısın artık ya? Oh yedi, çok iyi abi. Çok güzel tutturdum orada. Kazandık. İnanılmaz bir comeback geldi. Gerçekten inanılmaz bir comeback geldi.
Yani çok temiz oynadık arkadaşlar.
Kibir yaptık. Bayağı da hasarlar falan. Güzel yani.
Temiz maçtı.
Çok iyi temiz. Çok temiz maçtı. Adamın hasarlarına baksana. Bizim hasarlarımız iki katı kadar onların.
Bayağı iyi oynadık ya.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen diğer maçımıza geçiyoruz. Ben videoyu burada durduruyorum yine.
Evet geçelim.
Evet arkadaşlar, az önce maça başlayamadık. Takımdan biraz hazır vermedi. Biz de lobiye döndük. Yanımıza da birini çektik. Evet, Colt aldık, Leon aldık, Jesse aldık. Karşımıza da Crow almışlar, Rico almışlar. Diğer karakteri <laughs> göremedim, okuyamadım. Evet, ödül avı geldi. 20 olan kazanıyor biliyorsunuz ki. Bakalım ne yapacağız? Biraz zor bir maç olacak.
Hepsi uzaktan vuruyor.
Evet. Senin ulti kasman lazım. Şu Rico'nun sektirme olayları biraz kötü olacak bizim için. Hasar bıraktım orayı, güzel.
Aldım ben, çok güzel.
Of, kestim onu, gayet iyi.
Temiz başladık ya.
Aynen, iyi başladık şu an.
Bizim adamı darlıyor bir.
Vurdum ona da birazcık. Güzel bir ulti de bıraktım oraya. Rico yine ölecek. Canaz.
Ben hayalet olunca ne yapacağım acaba? Adamların yanına gitmem sıkıntı şu an.
Farkındayım. Yanımda olsun, oynayacağım. Biraz bekliyorum.
Gideyim mi?
Rico oradan taktiği buldu.
Tek var mı adam?
Solda oynamayacağım. <clears throat> Of, fena vurdu, ben de ölüyordum bu arada.
Uf uf uf.
Tek ultiyle mahvediyordu yani bizi.
Birini öldürmeye gidiyorum.
Güzel, Rico'nun ultisi boş.
Bizim adam zehirledi ya.
Çok hasar yedim ya.
Crow'u öldüreceğim ya. Sinir oldum.
Zehirlendim abi. Ölmemem <laughs> lazım. Abi ne kadar fazla zehir atıyor ya. 40 saniye kaldı, şu an öndeyiz bu arada. Güzel, Crow'u kestim. Bir ulti de bırakacağım. Gayet iyi.
Çok güzel. Alırsak bitiyor.
Oyna abi şunun üzerine de. İnanılmaz. İnanılmaz iyi patlattı orada özelliğini.
Arkadaşlar ben ölürsem maç bitiyor. Ölmeyin. Ölmeyin, şu an öndeyiz.
Seçim propagandasına döndü artık. Ölmeyin ölmeyin diye diye. Ultimi bıraktım. Abi çok iyi. Çok iyi yani.
Temiz çevirdim arkadaşlar yani.
İlk turu kazandık. İnanılmaz sağlam maçtı.
Bizim adam tam ölüyordu arkadaşlar. Öldürdüm birini. Adamın da hiper şarjı vardı.
Hadi bakalım. Yine aynı şekilde o Rico ile ben yine 1v1 atacağım gibi duruyor. Crow yine zehirledi beni ya. Crow'un zehirleme olayı çok sinir bozuyor.
Ben ortadan aldım hızlıca.
Biraz bekleyeceğim canım da olsun. Zorlamayacağım. Slow yedim ben orada. Yeter abi, ne kadar çok zehirliyor ya. İyi bari ölmedik bu sefer.
Yani bizim adam hiç...
İyi, şu an ben de bir şey yapamıyorum. Güzel birini kestim. Konunun ultisi var.
Benim ulti kasmam lazım ya.
Sarıydım ben de, kötü oldu. Yok abi gel, sıkıştırdı beni, bile bile gittim oraya ya.
Oo. Yani hepiniz Rico'yu ölüyorsunuz. Bizim adam da ölecek şimdi. Korumaya çalışıyorum. Kaçmıyor da geriye. Ölmeyin ya. Ayıp ama cidden.
Basmayacağım daha ya, yeter, gelsinler onlar gelsinler.
Daha ne bassan da
Adamlar camp'te biz üzerlerine gidiyoruz sürekli. Hiper şarjı falan dolduramadım hiç. <clears throat>
hızlıca birini öldüreceğim.
Canım çok az ya. Gayet iyi. Çıkarsan çok güzel olur.
Çıktım ama
Bayağı hasar attım ben de oraya.
gerisi sizde. Şu an öndeyiz bu arada.
Şöyle bir ultiyle bıraktım.
Şu an öndeyiz.
Abi nasıl ölmedi ultiye ya? Çok güzel ulti attım oraya ama.
Şu an öndeyiz. Kimse ölmezse sıkıntı yok.
Güzel kestim birini. Abi beni kesti ya. Yapacak bir şey yok. 1-1 oldu.
Kimse ölmeseydi bu arada biz kazanıyorduk arkadaşlar. Ben orada çok güzel oynamıştım.
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Fazla adam kesmek değiller arkadaşlar. Fazla adam kestik diye adam bizi kesti. 5 aldı yani. Bro her yerden vuruyor. Duvar mı var fark etmiyor adama ya.
Benim ulti kasıp şu duvarları kırmam lazım. Adamların lehine çünkü duvarlar şu an. Orada ben onu kestim, o beni kesti.
Yani inadına şu Rico'yu ölüp duruyorsunuz. Ben aşırı sinir oldum.
Ben Rico'yu ölmedim bu arada.
Bizim adam sürekli aynı şeyi yapıyor.
Abi zehirliyor ya. Üf, zehirlemesi çok kötü.
Oha.
Slow dedik. Kestim onu.
Ya sen ne zehir atıyorsun ya.
Güzel kestim bir koyu. Benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım. Bayağı bir geri attık şu an. Ölecek o.
Alır mısın?
Çok iyi abi.
Çok güzel.
Şu an öndeyiz.
Şu sağdaki adamı alırsak bitiyor.
Öndeyiz şu anda.
Canı çok az.
Kesiyorum.
Canı 300.
Abi çok iyi. <laughs> İnanılmaz iyiydi yani.
Fena comeback geldi.
Kazandık. Kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.